Efendim şu aralar devlet, özel ne bulursam tiyatrolara gitmeye çalışıyorum. İzmir'de olanlar şurada şu oyun var diye bana haber de verirse harika olur. Uygulamalardan da bakacağız. Elimizden geldiği ölçüde hem yeni insanlarla tanışıyoruz. Bu arada tabii konu bütünlükleri bazen sağlanamayabiliyor. Çünkü sesli betimleme olmadığı için maalesef ee, bazı olayları kaçırıyoruz. Onları da e, tiyatro çıkışında tanıştığım arkadaşlara soruyorum. Onlar hem beni e, gideceğim yere kadar götürüyorlar hem oyun hakkında konuşuyoruz. Gerçekten Sesli Betimleme Derneğine teşekkür ederiz. Çok film ve diziyi onların sayesinde e, bütün yönleriyle anlamış oluyoruz. Ben hiç unutmuyorum, otuz yedi yaşındaydım. Buz Devri bir, iki, üç, dört, beşi dinledim. İlk defa böyle sesli betimlemenin ne kadar güzel ve ne kadar faydalı olduğunu anladım. Sesli betimlemede görsellere yapılan yorumlar, yani anlatılar, elbiselerden tutun da işte efendim içeri girdi, dışarı çıktı ya da el kol hareketleri gibi e, filmlerin sessiz kısımlarının anlatılması. O da çok harika bir olay. Gerçekten tebrik ediyor ve teşekkür ederiz.